Levon Bey, sizinle birçok stil hakkında konuştuk ama bir de bizim moda dünyasında chill dediğimiz bir kavram ve bir stil kodu var. Sizin için chill demek, bir yemek seçmek gerekse veya bir yere gitmek gerekse tam olarak ne demek ve sizin stilinize nasıl yansıyor? Hem kişisel stilinize hem sofra stilinize.
Ben chill'in ne olduğunu bilmiyorum. Siz onu bir söyler misiniz onu?
Chill rahat, böyle rahat rahat, hani plansız, yayılarak falan. Chill tam olarak bu.
Yani şık ama başımıza ne geleceğini de çok bilmiyoruz.
Aynen öyle, kesinlikle plansız çıkılmış, rahat olduğumuz ortamlar.
Ne denk gelirse onu yapacağız. Belki de yemek dünyasında tam bunun karşılığı hani kimin neden çok keyif alacağını bilmediğimiz bir sofra olabilir.
Evet.
Biz şanslıyız belki memleketçe o bakımdan. Hani bizim böyle meze soframız öyledir ya. Hani balık da vardır, et de vardır, vegansan vegan yemek de vardır. Hepsi orada bulunur ve orada oturan herkes mutlaka kendini mutlu edecek bir şey bulur. Belki onun tam karşılığı, chill'in karşılığı böyle bir güzel, karışık, ortaya her şeyin söylendiği bir meze sofrası olabilir.
Kesinlikle. Peki kişisel stilinize de değinecek olursak, böyle zamanlarda daha çok farkında olarak veya olmayarak neler giymeyi tercih ediyorsunuz?
Aslında benim hayatımda hani işle alakalı kısım biraz dress kodları çok belli olduğu için epey rahat. Hani ne giyeceğim çok belli. O işin dışına çıktığı zaman biraz karışıyor. Ama ben çok tutucuyum. Hani ne demek tutuculuk? Hala liseden beri aynı marka ayakkabıyı almak gibi. Aynı pantolonu almak gibi. Aynı yere aynı tarz kıyafet, ceket diktirmek gibi dertlerim var. Biraz o tutuculuk bazen insanı rahat hissettiriyor.
Çok güzel dertler.
Beni çok rahat hissettiriyor. O yüzden genelde biraz hep aynı şeyleri giyiyor gibi gözükebilirim.
Ona aslında stil sahibi olmak diyoruz.
Teşekkür ederim.
Modanın kurbanı olmayan stil sahibi birisiniz diyebiliriz.
Teşekkür ederim.